Baba, iPhone on yedi çıkmış. Paran varsa alabilir miyim?
Tabii ki de alabiliriz oğlum. Sen yeter ki mutlu ol. Zaten hiç telefonun olmadı. Şu an on beş yaşındasın. Senin için telefon almanın vakti geldi zaten. Nasıl olsa paramız var, milyarderiz.
Baba, iPhone on yedi çıkmış. Alalım mı paran varsa?
La oğlum ne iPhone on yedisi oğlum, iPhone'lar çok pahalı. Sana tuşlu telefon verelim. iPhone ne ya? Onlar çok pahalı bir telefon. İstersen donumuzu soyalım, öyle para kazanalım ya da böbreğimizi satalım, öyle sana alalım. Olur mu oğlum? Olur mu?
Şey tamam baba. Sen nasıl istiyorsan almayalım nasıl olsa. Ben iş bir iş bulayım, böyle para kazanayım. İster misin?
La oğlum ne işi lan? La daha lisede değilsin. Hala ortaokuldasın, hala sınıfta kalıyorsun. Ne bir de iş diyorsun oğlum. Sadece sen bundan sonra ders çalışacaksın, artık sınıfta kalmayacaksın, ortaokulda olmayacaksın, ortaokulda değilsin artık, tamam mı? Liseyi geçeceksin oğlum. Liseyi geçeceksin, tamam mı? Artık ders çalışacaksın, ders.
Hey.